Çıkamadım.
Şimdi sen Diyarbakır'a gittin, o kısımdan sonrasını anlamadım. Bir daha alabilir miyim? Bir şey söyledim ya, onu algılayamadım.
Hazreti Ömer'ül Faruk'un torununun türbesi orada, caminin içinde.
Evet. Caminin içinde.
Diyarbakır'ın Işıklar Köyü.
Şıhlar Köyü'nde.
Ilıcalı Köyü kazasına bağlıdır.
Evet.
Heh. Biz oraya gittik. Girişte bizim yolumuzu kestiler, gelişte yok.
He.
Heh. Onun için
E. Dinliyorum ben vallahi bak, duyuyorum ben. Evet.
ondan sonra dönüşte şey ettik. Diyor, çok yüksek tepelerde ashab-ı kiramlar var, çıkamadık.
Hı hı.
Çok yüksek.
He.
Zaten yürüyecek halim de yoktu. O nedenle ben çıkamadım ama Hazreti Ömer'ül Faruk'un torunun türbesine girdim. İki üç tane de evlalık var orada.
Hı hı.
E, caminin içerisinde muhafaza altındadır.
Çok şükür.
İşte e, akşama kadar oralarda gezdik, dolaştık.
Elhamdülillah.
Bizim akrabalar vardı, kayınpederin şeyinde.
Hı hı.
Oradan bizi aldı, tekrar getirdiler. Yolda yağmur yağdı. Diyarbakır'a girene kadar.
Hı.
Diyarbakır'a girdik, yağmur kesildi. Allah'a kurban olayım. Her şey öyle.
Peki bir insan Allah dostuna evlat nasıl olur?
Şimdi niyete bağlı.
Evet.
Hakiki niyetin sağlamsa Allah-u Teala sana çok kolaylıklar verir, nasip eder. Yok, niyetin bozuksa çok zorluklarla karşılaşırsın. O nedenle kaybetmek üzere olursun. Ama hakiki niyet sağlam olursa kendisi senin ayağına gelir. Allah gönderir.
Hı.
Allah yanında zor bir şey değil.
Yok.
İlla ki Allah-u Teala gönderir. Hem de görürsün, muvaffak da olursun, feyz-i bereket de olursun.
Elhamdülillah.
Ha, niyetin bozuk olursa, kucağına kursa, İmam-ı Azam diyor ki, der yemeni, peş yemeni, peş yemeni, der yemen. Peygamber diyor ki burada kal. Diyor seni sevmezsem, ha sen nerede ben, ama seni seversen senin kucağında olur.
Yani uzaklık yakınlık yok sevene.
Niyet, aynen, aynen, aynen.
Sevene yakın olmuş, uzak olmuş hiçbir derdi yok.
Yakında hiç uzakta, aynen.
Yeter ki sevsin.
Aynen. Sevdin mi? Mesela sevdin mi? Kimi sevdin? Hazreti Ebubekir'i çok sevdin.
Evet.
Eğer hakiki olarak sevdiğini kabul edip de ispatını yapabilirsinse gece sen rüyana gelir. Ama niyet bozuk olursa gece gündüz de ağlasan gelmez.
Ya.
Bilal-i Habeş köleydi. Bilal-i Habeş çoğunun rüyasına gidiyor. Gidiyor. Köle olduğu için diyor sen kölesin ben de köleyim.
Ebu Yezid Bestami Hazretleri diyor ben de köleyim, Allah yolundayım.
Ya. En güzel kölelik o.
Kölelik en iyisi.
Allah'a kölelik yapabilsek. Kullukla kölelik aynı kökten geliyor değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Aynı. Kulluk, kölelik aynı.
Nefsine kulluk edenle Hakka kulluk eden arasında bir fark var mı? Ne farkı var?
Hazreti Yusuf köleydi, oranın kralı oldu. Oranın kralı da nefsine uydu, köle oldu.
Demek ki nefsine uymamak lazım.
Olmamak lazım. Nefis kafirden de kafir. Allah'a karşı koyan. Allah-u Teala ne zaman ceza verdi, az bıraktı, dedi sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum. O sana kabul etti. O da üstümüzde.
Elhamdülillah.
Nefis kapısı, şeytan kapısı, meleke kapısı, bir de Allah rahmet kapısı. Eğer orayı üçünü de kapatıp da orayı açarsınsa mesele kalıyor. <laughs> O zaman Hakka kavuşursun.
O zaman hak kapısı açılıyor.
<laughs>
Gerçek kapı açılıyor. Sahte kapılar kapanıyor.
Kapanıyor. Kapanıyor.
Şimdi dünya insanı aldattığı gibi bize hepimizi aldatıyor.
Aldatıyor. Hem de nasıl?
Hani diyor ya mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Var git biraz da sen oyalan.
Sen yana.
Dünyayı insanlar mala mülke takıldığı kadar hakka takılsalar hakikati bulurlar. Allah'a kul olurlar. Rahmet kapısı açılır. İşte rahmet kapısından giren hakikati bulur.
Hazreti Musa'nın asası ile Hazreti İsa'nın yüksekliğiyle zikreyleyip Mevlam eyle. İşte o da mümkün olursa kurtuluş orada.
Evet.
Kurtuluş orada.
Evet.
Başka yolu yok.
Çok güzel. Kurtulabilir miyiz? Tamam, alayım. Seni mi kırayım?
Sesim çıkmıyor hocam, kusura bakma.
Sesin çıkacak inşallah. Sen niyet et söyleyeceğiniz, Allah sesini çıkarsın. Sen söz ver. Bendeki sesim çıkarsa artık bildiğimi anlatacağım de.
Şimdi şöyle bir durum da var.
Nasıl? Garanti olsun.
Kalsın başa.
Yok almasın ya mübarek.
<laughs>
Şimdi oradan ses net gelmiyor diye bunu takıyorlar.
Hakiki olarak
Evet.
Safa Merve'den giderken canı gönülden Allah dedim, on saniye kadar herkes böyle durdu.
Hı hı. Hı hı.
Durdu. Şehitlerim var. Ama demek ki başkasının üzerine bağırdığım için Allah sesimi kıstı, dedi sana biraz ceza vereyim.
Demek ki her sır her yerde tecelli etmemeli.
Etmem, etmem ama Yeri de geldi mi, yeri de geldi mi Allah için canını feda etmek lazım. Yeri de geldi mi?
Etmedikten sonra bu canı neyleyim? Allah adına verilmeyen nefesin neyleyim? Allah adına atılmayan adımın neyleyim? Allah adına gitmeyen yolun neyleyim?
İşte onun için her şey Allah için olursa, aile efradına da Allah için söylersinse muvaffak olursun. Söyleyemezsen herkes sana düşman olur. Rahmetli abim bir gün bana dedi ki,
Allah mekanını cennet etsin.
amin. Dedi sen zikir ettiğin günü
Hı hı.
aile efradın, bütün komşuların sana kul köle olur. Dene dedi. Ama dedi zikri terk ettiğin zaman herkes sana düşman olur. Bir gün dedim deneyim bakalım. Bir denedim gerçekten de öyle. Ama Allah için.
Kul, kul olur demeyelim de sever diyelim. O, o kısmı tehlikeli.
Misal yani öyle. Yani, yani bir kelime dedi, kul köle diyor ya.
Yani o güzel bir söz. Ha. Sever, muhabbet olur.
<laughs> İşte o nedenle, o nedenle ne yaparsak yapalım Allah için yapalım.
İnşallah.
Ha inşallah. Ha.
Şimdi sen öyle deyince aklıma bir şey geldi.
E söyle.
Bugün dediler ki hocam dediler şeyleri kapatın ilaçlıyorlar. Hocam dediler böyle böyle bir durum var. İşte yok ilaçlıyor, ilaçlıyorlar.
Yağmur ya. Ha. Evet.
Dediler ki hocam bir adam var, bu adam kafir. Müslümanları hiç sevmiyor. Müslümanlara küfür ediyor, hakaret ediyor.
Evet.
Dedim ki nerede? Dediler ki falan yerde. E dedim beni alın götürün o adama. Hocam işte sana karşı çıkar, döver, söver. <laughs> Ya size ne ya? Ben gitmek istiyorum.
Evet, tamam.
Kap, kapıyı vurduk. Ulan irticacılar siz mi geldiniz dedi adam. Neyse kapıyı açtı. Bir bakıştık sadece. Bir saniye ya var ya yok. Adam üzerime atladı, sarıldı. Buyurun dedi ya. Yanımdaki arkadaş diyor ki hoca ne okudun diyor. Biz oraya şartlı bakarak gittiğimiz zaman gönüle perde iniyor araya. Baraj gibi araya da suyu kesiyor. Tatlı suyla tuzlu suyu kesen perde var ya görünmez. Öyle oluyor. Ama muhabbetle gidince ne oluyor? O perde kalkıyor işte. Gönüller birbirine akmaya başlıyor. Hani diyor ya yollar vardır inceden ince. Nereden? Gönülden gönüle. Akar muhabbeti görünce, hak söyletir dili, Allah deyince ne güzel olur hali. Sözü hak olur, özü hak olur. Hak yolunda daima bir olur. Şimdi ikiydik, tek olduk. Hani hakaret ediyordu, laf söylüyordu, ne oldu? Bir olduk, vahdet oldu. Biz vahdeti bulamadık. Niye? Gaflette kaldığımızdan. Herkes hakkı arıyor. Hakikati arayan yok.
Hakikat hak ile beraberdir. Bunu bilen yok. Ben derviş olamadım diyor Yunus Emre. Ben hakkı bulamadım. Neden? Dervişler hakkı bulanlardır. Kimdir derviş? Dünyayı hak adına nefsi ile birlikte terbiye etmiş kişidir. Derviş o. Şimdi bakıyorsun adam diyor ki ben Mehdi'yim. Ta üç perdede. Ben diyor Kutbul Ahtab'ım. Ben falan makamdayım. Ben alimim. Ben şuyum. Ben... Resulullah Efendimiz'in sünnetinde ben bunu hiç görmedim, okumadım, duymadım. Var mı bileniniz? Sahabenin hayatında var mı? Hazreti Ömer halifeyken yaması kaç taneydi ya? Hiç bunu düşündük mü? Hazreti Ömer'in üzerindeki cübbede on iki tane yama vardı.
Evet.
Kaç kişi bunun farkında, şuurundayız? Allah bize rahmet eylesin, merhamet eylesin.
Amin. Amin.
Allah bizim ayıplarımızı örtecek, tövbe istiğfar etmeyi nasip etsin.
Amin. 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 Amin.
Allah'a ayan. Hocam namaz kılamadım işte, üstüm kirliydi, terliydim. Peki, üstün kirliydi, terliydi, niye insanlar içinde geziyor?
Evet.
Hani üstün kirli, terli ya. İnsanlar içinde de haya etmen, utanman lazım. Allah'a giderken utanıyor. Veya işini yaparken ne üstünün kirliliğine bakıyorsun, ne üzerindeki tere bakıyorsun. Hakka gelince niye bakıyorsun? Kimi aldattık biz? Kendi nefsimizi aldattık.
Aynen öyle.
Başka kimseyi aldatmadık. Aldatan bizden değildir diye Resulullah Efendimiz hadisinden uzak kaldık. Kendimizden başka kimseyi aldatmadık.
Aynen öyle.
Dünya hayatı geçici dedik. Ebedi kalacağımız gibi dünyaya işte hocam bir iş bir iş daha yapın. Dünyalık işi yapmanızda bir beis yok. Yapın. Sadaka veriyorsanız bir veriyorsanız bin verin. Bin veriyorsanız on bin verin. Hayır yapacaksanız bir yapmayın, yüz bin yapın. Ama bunu yaparken hakkı ve hakikati gözetin. Allah'a kul olun. Allah yolunda durun. Eğer Allah'a kul olmazsak namazımız boş.
Hoş.
Zikrettiğimiz terbiye etmek için, nefsimizi terbiye etmek için biz Allah deriz. La ilahe illallah deriz. Derdimiz ne? Nefsi terbiye. Kalp, ruh, sır, hafi, akfa noktasında yukarıya doğru çıkmaktır derdimiz. Nefsi terbiye etmeyen insan hakikati bulabilir mi?
Mümkün değil.
Hakikati bulamayan insan Allah'a kul olabilir mi?
Yok.
Ben Allah'ın sivrisineğinde Allah'ın rahmetini görebilirim. Neyle? İlimle. Rüzgarında görürüm. Namazımda görürüm, zikrimde görürüm.
Değil mi? Peki göremiyorsam sıkıntı nerede ben de? Klima niye çalışmıyor bilmiyorum. Ah gençler ah. Lan yanalım diye uğraşıyorlar. Zaten içten yanmaya çalışıyoruz. Bir de dıştan yanınca iki hararet bir oluyor. Şimdi burada bir tane beyit söylenen bir beyit var da şerifler, seyitler, şerifler, yeşil giyerler diye. Duydun mu? Allah razı olsun. Senin okuman nasıl? Güzel. Yok estağfurullah. Benim göz, gözler o, o, hiç görmüyor ki. Görse büyük yazıları okuyorum da küçükleri görmüyor. Onu okuyabilirsen sevinirim.
Hazreti Muhammed derdine düşer, Hazreti Kur'an'ı daima okur. Gönülde Mevla'nın nakşını dokur, seyitler, şerifler yeşil giyerler. Seyitler, şerifler yeşil giyerler. Hazreti Muhammed çokça severdi, o, Muhammed, o muhabbeti ümmetine verdi. Hazreti Kur'an'ı güzel okurlar, seyitler, şerifler yeşil giyerler. Seyitler, şerifler yeşil giyerler. Gönülden muhabbetle Kur'an okurlar, gönüllere nakşi, nakşi dokurlar. Allah diyenler hep bir olurlar, seyitler, şerifler yeşil giyerler, seyitler, şerifler yeşil giyerler. Yeşildir muradı ilahi demi, yeşildir gönülde muhabbet derdi. Alemi bile Rabbim yeşile bürüdü, seyitler, şerifler yeşil giyerler, seyitler, şerifler yeşil giyerler. Hazreti Kur'an'ı sevenin derdi, aşkı muhabbetli olanın demi, Hazreti Kur'an'ın kapağının rengi, seyitler, şerifler yeşil giyerler, seyitler, şerifler yeşil giyerler. Gönül muhabbeti Rahman eyliyor, aşkı muhabbetle birdem eyliyor. Müminlerin kalbi hep Allah diyor, seyitler, şerifler yeşil giyerler, seyitler, şerifler yeşil giyerler. Böylesine aşkla yanıp dururlar, gönüle ümmetin derdin koyarlar, Allah demekten asla kaçmazlar, seyitler, şerifler yeşil giyerler, seyitler, şerifler yeşil giyerler.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Yani Allah kendi yolundan bizi ayırmasın.
Amin. Amin.
Dünya, inanın ki hepimiz kanıyoruz, bazen dalıyoruz, bazen aldanıyoruz.
Aynen.
Peki nedir derdimiz? Murad-ı ilahi bize bir şey vermiş, bir görev, vazife vermiş. Kul ol demiş değil mi? Kul. Peki biz kul olabildik mi? Ya da kulluk yapabildik mi? Hak yolunda durabildik mi? Hakka yakın olabildik mi? İşte en önemli kısmı burası. Ben Allah'ı seviyorum diyen insan her şeyi elinin tersiyle itebilmeli. Neyi? Nefsini itebilmeli. Benliğinden geçebilmeli. Biz diyebilmeli, biz olabilmeli.
Hocam ya işte bu dediğin öyle kolay bir şey olsa herkes yapardı. Zaten kulluk kolay olsaydı herkes kul olurdu. Geriye kalan gaflet olmazdı, savaş olmazdı, sıkıntı olmazdı. Değil mi?
Olmaz.
Kimse kimsenin canına kıymazdı.
Mümkün değil.
Malına el uzatmazdı. Haram yolda yürümez, yalan dili dönmezdi. Biz ne hale geldik? Bakıyorsunuz şu İslam'ın bol olduğu şehirde Peygamber Efendimiz'i görenler gelmiş burada. Peygamberin bir hadisine, Resulullah Efendimiz'in bir hadisine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mazhar olabilmek için can vermiş.
Anlarmış.
Eyüp Sultan Hazretleri kaç yaşında geldi? Kaç torunuyla geldi? Hangi halde geldi? Sıhhatli mi? Hasta halde mi geldi? Bir düşünelim ya. Niye? Bir hadise mazhar olmak için.
Evet.
Resulullah diyordu ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Konstantin'i fetheden asker ne güzel asker, Konstantin'i fetheden komutan ne güzel komutan diyordu. Ki öyle değil miydi? Allah'a hamdü selalar olsun. O gün komutan varsa bugün de var. O gün askeri varsa imanlı bugün de var. Yarın da var olacak. Allah hepimize o hakkın emrine uyanlardan, hakka kul olanlardan, hak yolunda olanlar olmayı nasip etsin.
Amin.
Ha, olamazsak karınca misali o yolda ölürüm ya, imanım kamil olmadan ölsem en azından kemalat yolunda yürüyordum. İmanım gerçek manada hakkın istediği gibi olmasa hak yolunda yürüyenlerle yürüyordum. En güzeli burası, en kıymetlisi burası. Kaybetmek, neyi kaybeder insan? Eğer kulluğu kaybederse her şeyini kaybeder. Eğer Allah'a yakınlaşmazsa, Allah'a yakın kul olmazsa her şeyini kaybeder. Ama Hakk'a yakın olan her şeyi bulur. İnsan hicapları açayım da şu manevi alemi bir seyredeyim der, değil mi? Herkeste vardır böyle bir istek. Peki görene sorun. Düşünsene arkadaşını hayvan suretinde görüyor. Sevdiğini hayvan suretinde görüyor. Evladını hayvan suretinde görüyor. Ne acayip bir durum. Hayvanların isyanını duyuyor. Ben bu Allah'ın bu kullarından şikayetçiyim. Bana senin verdiğin rızıktan zerre vermediler diyor. Bana merhamet etmediler ya Rabbim diyor hayvanat. Sen de onlara merhamet etme diyor. Bunu duyan insanın hali nice olur. Bir köpek, benim yavrum o kadar sıkıntıda ki bana bir parça ver de götüreyim ona vereyim diyor. Bunu duyuyor. Düşünsene o adamın halini. Gidip kasapta ne var ne yok alır vermeye çalışır.
Ne acayip değil mi? Şimdi hani açılsa da perdeler diyorduk ya, bütün kainatı şöyle seyredeyim. Hadi böyle bir bak bakalım. Yürüdüğün her yerde Allah'ın esması yazıyor. Hadi ye iç. Hayatını idam ettir bakalım. Bastığın yerde Allah yazıyor. Hadi bas bakalım. Yiyeceğin meyvede Allah'ın esması yazıyor. Hadi ye bakalım. Koparacağın ekmekte Allah'ın sırrı hikmeti var. Hadi kopar yut bakalım. Böyle kolay zannediyorlar bu iş. Kolay mı zannediyorsunuz? Biz Hakk'a kul olamadık. Gerçek yolu bulamadık. Gerçek safta duramadık. İşte problemimiz burada. Hocam falan hoca muska yazıyormuş. Gitme. Falan hoca böyle bakıyormuş suya, baktırma. Falan hoca İslam'ın dışına hareket ya, yaptırma. Arkadaş, biz bu fani dünyada, üç günlük şu dünyada geleceğiz, yaşayacağız, yani konacağız ve göçeceğiz. Ya hak yanında duracağız, ya batılla olacağız. Ya Allah'a kul olacağız, ya isyankar olacağız. Ya Hazreti Mehdi'nin askeri olacağız, Hazreti Muhammed'in ümmeti olacağız, ya da boşu boşuna şu fani dünyada ömrümüzü geçirip gideceğiz. Her nesnenin bir hacmi şekli var değil mi? İnsan Allah'ın yarattığı en şerefli mahluk. Allah'ın halifesi. Ama hacmine bakın küçücük. Kainata bakın kocaman. Dev bir ağaç bile senden medet umuyor. Koskoca insanlar bir, belki üç tane insanın bir araya geldiği zürafa bile senden merhamet umuyor. Senden Allah'ın sırrını bulmak istiyor. Bakın yaşanmış bir hadiseyi anlatacağım size. Çok tuhaf gelecek. Kaptan olan bir tane derviş. Sonradan Allah hidayet vermiş. Kaptanlık yapıyor. Bir gün diyor motorlarımız durdu. Savruluyoruz. Dedim ki ya Rabbim ne olur bize yardım et. Hadi ben ölürüm de bu kadar insanın vebaliyle gelirim o huzura diye korkuyorum. Elimi açtım diyor, hacet namazı kıldım diyor. Elimi açtıktan sonra duamı ettim, hacet namazı kıldım diyor. İki tane balina geldi diyor. Balinalar diyor bizi kıyıya doğru götürdü. İte ite. Hiçbir yere zarar vermedi diyor geminin. Karaya yaklaştık, böyle böyle oldu diyoruz. Motorumuz bozuldu, pervanemiz de sıkıştı. Çalışmıyor. Kıyıdaki insanlar şaşkınlık içerisinde diyor. Herkes bize bakıyor. Ulan bir şey itiyor onları, görüyorlar balinaları ama inanamıyor insanlar. Balinaların ittiğini görüyorlar ama akıl idrak etmiyor. Olmaz diyor ya. Herhalde yanında başka bir mekanizma var, o onu götürüyor. Kıyıya iyice yaklaşınca balina itiyor ve geriye çekiliyor. O zaman anlıyorlar balina olduğunu. İkisinin kuyruğunu gördükleri için anlıyorlar.
İçlerinde bir tanesi o pervaneyi tamir eden adam Hristiyan. Diyor ki merak ettim. Bu işin sırrı ne, hikmeti ne? İngilizce konuşuyorlar. Kaptan diyor ki ben diyor Allah'a dua ettim. Biz diyor Müslümanlar bir hacet namazı sıkışınca bunu yaparız. Diyor ki bana öğretir misin? Ben diyor tamam yapacağım pervanenizi. Sıkıntınızı çözeceğim. Ama bana bunu öğretir misin diyor. Diyor ki öğretirim ama bir şartım var. Nedir? Önce pervaneyi yap diyor. Pervaneyi yaptırıyor. Diyor ki neden sonra öğrettin? Şimdi bu anlattıklarım, yaptıklarım belki olur da o aşk ile gelir de akli melekeni kaybeder yolda kalır. Devam edemeyiz. O yüzden diyor, sen diyor şu pervaneyi önce yaptırmamın sebebi o diyor. Anlatmaya başlıyor. Sordukça Müslüman oluyor o. Bakın ilim sahibi insan Müslüman olur. Fen, kimya, astroloji, biyoloji bilen adam gerçekten ilime, irfana gönül vermiş adam Müslüman olur. Sır insandır. Sır kainat değil. Kainat insanın sırrıdır. İnsan kainatın sırrıdır. Birbirinden ayrılmaz. Bir bütündür. Bakın bir tane hacı amcamız vardı. Allah mekanını cennet etsin. Köyde yaşar. Hacı amcanın en sevdiği varlık yılanlar. En korktuğu yine yılanlar. Bugün böyle tarlasını ekerken büyükçe bir yılan yaklaşmış. Hacı abi demiş ki ben senden çekiniyorum, seviyorum ama uzak dur demiş. Öyle deyince hayvan biraz geriye çekilmiş. Sanki bir şey söyleyecek, bir şey söylemeye çalışıyor gibi. Hacı abi demiş ki yani ne muradın varsa Allah versin. Dilini anlamam, lisanını anlamam. Allah versin. Yılan biraz seyretmiş, böyle kalkmış kalkmış iki metre boyuna kadar yükselmiş. Hacı abi kendi anlatıyor. Yükselmiş. Böyle kafasını bir iki sallamış gitmiş. Biraz sonra ağzında bir tane altın para getirmiş Hacı abinin yanına bırakmış, yine gitmiş. Bir daha getirmiş, yine gitmiş. Üç defa, dört defa, beş defa derken yedi kere gidip gelmiş. Ulan demiş bu yılan beni herhalde parayla zehirleyecek. Ya insan zihni kötü çalışmayacak. Hacı abi çok iyi bir insan, saf, temiz bir insan. Korkmuş. Demiş ki paraya dokunsam, ya demiş herhalde Allah beni bu parayla sınıyor demiş. Ya dünya malını ne yapayım ya Rabbim demiş. Üzerine örtmüş toprakla. Gitmiş. Ertesi gün gelmiş yine aynı yılan aynı yerde. Bu defa üç metre yükselmiş.
Yine gitmiş. Bu defa dokuz tane getirmiş. Dön demiş Hacı abi Allah beni bu defa daha fazlasını demiş. Yine örtmüş. Üçüncü gün getirince yılan dört metreye çıkmış. Böyle yükselmiş, korkmuş. Demiş ki herhalde bu defa da almazsam beni mahvedecek. Hacı abi bir tane şeye bezin üzerine, heybesine şey, dökmüş, altınları almış. Yani bir yirmi yirmi beş tane altın oldu hocam diyor. Tam söyledi de unuttum şimdi. Rahmetli. Altınları almış evine götürmüş. Evin bir köşesine atmış. Demiş ki ya bunun pisliği bana bulaşmasın. Ben sevgisi kalbime girmesin demiş. Aradan zaman geçti. Hacı abinin o koyduğu altınları unutmuş ama bana yaşlıydı geldiğinde. Yaşı ilerlemişti yani bunu anlattığında. Hacı abi dedim hiç dokundum mu dokunmadım dedi. Dokunma boş ver dedim. Öbür tarafa dokunmadan git. Ben latife ettim yani. Adam da hakikaten dokunmadan gitti. Sonra çocuklar altınları bulmuş beni arıyorlar. Hocam bizim evde hazine bulduk. Kaç tane var dedim işte şu kadar. E, baban söylemişti dedim. Siz kaç kardeşsiniz? Şu kadar. Bölüşünce tam geliyor mu? Tam geliyor dedim. Tam bölüşün o zaman. Allah'ın işi ne acayip. Bakın saf olan insana biz deriz ki ya ne saf bu adam. Temiz insan demektir. Onun gönlünde kötülük yoktur. Kalbinde kötülük yoktur. Kimsenin ona kötülük yapacağını da düşünmez. Çünkü o temizdir. Kirlenmemiştir. Ne acayip bir şey. Temiz insan. Günümüzde en çok ne arıyoruz biz? Temiz insan. Bugün bir evladımız öyle diyor. Kötü insanların sayısı çok hocam. İyi insanlar az. Peki neden dedim? Diyor ki kötüler kötülerle kötülük buluyor, iyiler iyileri bulamıyor dedi. Çok enteresan bir söz. Kötüler kötülükle kötülük buluyor, iyiler iyileri bulamıyor. Çünkü o kadar fazla var ki. Allah bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Biz bunu hep duamızda söylüyoruz. Şerlilerin şerrinden Allah hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. Kötü duygudan, düşünceden, hasetten Allah hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. Yunus Emre yetmez mi? Yeter inşallah. Azdan bir şey anlamıyor, çoktan hiçbir şey anlamaz. Neyse.